Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 2.88 dolarımız yani 92 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, hep yeni para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir. Aklınızın bir köşesinde lütfen bulunsun. Dostlarım, sitenin ismi Lulu Group International dostlarım. Böyle bir Ponzi çıktı. Şimdi bu siteden nasıl kendinize güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz ve çekebilirsiniz, detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen size video ilerisi zamanın sonuna kadar dikkatlice izleyin ki dostlarım anlayabilirsiniz. Şimdi sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz. Sizlere direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmına sizlerden sadece bir tane e-posta istiyor ve giriş şifresi istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz, sonra buradan üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan da arkadaşlar diliniz eğer İngilizce ise Türkçe seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben de hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Dostlarım, siteye giriş yaptıktan sonra bizlere bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığınızı en ayrıntılı detaylarına kadar yazıyorlar. Gelip okuyabilirsiniz dostlarım. Şimdi dostlarım, bu sitede diğer puan siteleri gibi VIP mantığıyla çalışıyor. VIP 1'den VIP 10'a kadar bir VIP seviyesi var dostlarım. Bu VIP seviyeleri sizlere günlük kazançlar sağlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben kendime 9 dolarlık VIP 1'i aldım. Bu VIP 1'den arkadaşlar ben günlük yaklaşık 2.80 dolar, yani yaklaşık 3 dolar arası para kazanıyorum, dolar kazanıyorum arkadaşlar. VIP seviyeniz arttıkça günlük kazancınız da artıyor, haberiniz olsun dostlarım. Bakın burada VIP fiyatları yazıyor arkadaşlar. Mesela kayıt olduğu zaman sizlere arkadaşlar 200 dolar bonus verecektir. Ama bu 200 dolar hiçbir işe yaramıyor dostlarım. Yazı olarak veriyorlar, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım sizlere 200 dolar bonus verdi diyelim. 200 dolar bonus verdi arkadaşlar. Şimdi siz de diyelim ki kendinize bir tane VIP seviyesi almak istiyorsunuz. Bakın burada VIP seviyeleri yazıyor dostlarım. Ya da zaten direkt duyuru kısmında yazıyor. Bakın burada zaten mesela VIP 2 arkadaşlar 60 dolarlık, VIP 3 arkadaşlar 210 dolarlık, VIP 4 660 dolarlık, VIP 5 1280 dolarlık. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Gelip hesaplanmanızı yapıyorsunuz. Hangi VIP seviyesini almak istiyorsanız dostlarım ona göre bir yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi VIP 1 9 dolarlık, VIP 2 arkadaşlar 60 dolarlık. Ama bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Yatırım yapacaksanız da kendi gönlünüzden yatırımınızı yapın dostlarım. Şimdi dostlarım diyelim ki kendinize VIP 2 almak istiyorsanız VIP 2 60 dolarlık. Sadece 60 dolar yatırmanız gerekiyor. Ya da VIP 1'i almak istiyorsanız ya da herhangi bir VIP seviyesini nasıl alacaksınız? Ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden işaret var. Yeniden işaret bir kez tıklıyorsunuz dostlarım. Ve bizlere bir adres veriyorlar. Kripto adresi. Bu adresi kopyalıyorsunuz dostlarım. Kripto hesabınıza giriyorsunuz ve TRC20 üzerinden dostlarım bu adrese bir miktar atıyorsunuz. Mesela VIP 1'i alacaksınız dostlarım. 9 dolar atıyorsunuz ya da VIP 2'ye 60 dolar atıyorsunuz ya da herhangi bir VIP seviyesini alacaksınız. Ona göre bir fiyat atıyorsunuz. Tutar atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip burada şarj işlemi tamamlandı ya basıyorsunuz dostlarım ve yaklaşık 3-5 ya da 10 dakika içerisinde hesabınıza yatırımlar geliyor. Geldikten sonra burada toplam bakiye olarak gözükecektir. Gözüktükten sonra dostlarım VIP kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi aç'a tıklayıp 10 almaya tıklıyorsunuz ve istediğiniz VIP seviyesini satın alıyorsunuz dostlarım. Bu VIP 2'den arkadaşlar günlük 20 dolar kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Haberiniz olsun. Zaten buradan kazançlar da günlük karı da zaten yanında yazıyor dostlarım. Bakabilirsiniz hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz dostlarım. Şimdi bu VIP seviyesinden dostlarım her gün günlük kazancımızı bir kez alabiliyoruz. Görev kısmına tıklıyoruz.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kazancımız var. Tamam aga tıklıyoruz arkadaşlar ve loading dedikten sonra bu kazancımızı alabiliyoruz. Her gün bir kez kazancımızı alabiliyoruz dostlarım, haberiniz olsun. 24 saatte bir gelip buradan bu kazancımızı alıp çekebiliyoruz. Hemen ben kısmına tıklıyorum. Bakın burada zaten günlük kazancımız gelmiş. Geri çekilmeye tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan çok güzel bir şekilde paramızı çekebiliyoruz. Hemen ben buraya 2.88 yazıyorum dostlarım. Buraya Tron adresimi yazıyorum mesela, hemen yapıştır diyorum. Sonra buraya da arkadaşlar giriş şifremi yazıyorum ve onaylamaya tıklıyorum ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar paramı kripto hesabıma çekiyorum. Birazdan paramız güzel bir şekilde hesabımıza gelecektir. Yani arkadaşlar böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz. İnşallah arkadaşlar siz de bir hikayeden da güzel kazançlar sağlarsınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Takım kısmından da dostlarım sizlere özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlar davet edersiniz ve arkadaşın siteye yatırım yaparlarsa onlardan da dostlarım komisyon kazancı alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burayı da kullanabilirsiniz. Yukarıda da arkadaşlar bakın kulaklık işareti var. Tıklarsanız burada Telegram kanalları var ve müşteri hizmetleri var. Haberiniz olsun. Benim için bu kadardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 2.88 dolarımız yani 92 TL'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her neyse benim diyeceğim bu kadar da destek amaçlı aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.